Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Girdiğiniz çevrelerde sohbet ve muhabbete giremiyorsanız, hep dinliyorsanız biraz daha aktif hale gelmek için olan yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve bu kağıdı sürekli cüzdanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.